İkbal Uzuner ile Ayşenur Halil'in vahşice katledilmesinden sonra kadınların cinayetlere yönelik öfkesi sürerken bu öfkeye Kartallı Karlıktepe Mahallesi Ekmek ve Gül Grubu Kartallı Kazım Meydanı'nda cezasızlık politikalarına, erkek şiddetine karşı ses çıkarmak için buradayız diyerek yaptığı basın açıklamasıyla katıldı. Kartal Halk Temsilcileri Meclisi'nin kuruluşunu ilan eden Türkiye Halk Temsilciler Meclisi, emeğin ve aydınlanmanın Kartal'ı için Kartal Halk Temsilciler Meclisi yola çıkıyor çağrısını yaptığı toplantıda Kartal Halk Temsilciler Meclisi organlarını oluşturacak. Maltepe Belediyesi'nin Girne Mahallesi toplantısında vatandaşlar deprem ve deprem sonrası toplanma ve kurtarma çalışmaları, temizlik, güvenlik, kentsel dönüşüm, ulaşım, çocuk parklarının ağaçlandırılması, otopark başta olmak üzere pek çok konuda söz alarak taleplerini ve beklentilerini dile getirdiler. Kartal Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü'nün bünyesinde Kartal Kadın Meclisi olarak adlandırdıkları 40 kadının katılımı ile bir grup oluşturuldu. Grup ilk toplantısını yaptı.